Bu mübarek gece yirmi altıncı gece. Bu gece tek gece değil, tek gece de olmayınca belki kılmayan olabilir tehlikesi var. Bu gecenin müjdesinde buyruluyor ki, Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet olunuyor ki, evvel leylete sâdisete vel işrîne, yirmi altıncı gecede teravih namazını tabi cemaatle, mümkünse de takva sahibi bir imam ile e, kılan kişilere Allah Teala teştâkul cennetu ileyh, cennet ona aşık olur. Ne zaman ki biz şimdi hep diyoruz ya Rabbi cennetini istiyoruz, cennetini istiyoruz. Şimdi bu sefer teravih bitince cennet ne diyor? Ya Rabbi ne olur bunu bana nasip et. Bu gecenin teravisini kıldı, ne olur bunu benden mahrum etme. Cennet diyor ki beni de bundan mahrum etme diyor ya. Cennet aşık ya sana, istiyor seni. Ve bu kişiye ne yazar? Ve yerfeullahu teala aleyhi sevabe erba'ine am. Allah Teala bu kişi için ameller yükseltiliyor ya, melekler yükseltiyor. Tabi Allah yukarıda değil aşağı. O kabul makamı yukarıda. Oraya yükseltiyor. Allah Tebareke ve Teala bu kulunun salih ameller bakımından bu kuluna ne kadar sevap yükseltir? Bu geceki teravih yirmi altıncı geceyi kıldığı zaman kırk senelik sevap yükseltir. Bir adam kırk sene salih amel sevap işlese, bu gece teravih kılana o kırk sene ihsan ediliyor. Allah'ın lütfu keremi sonsuzdur, geniştir. Ya bu adam kırk sene ibadet etmedi ki diyemezsin Allah'a. Mevla buyuruyor ki bu gecenin teravisine kırk senelik sevabı ben koydum, hediye ediyorum. Hediye ediyorum. Sen Allah Teala'nın sınır, lütfunu sınırlayabilir misin? Keremini kısıtlayabilir misin? Allah vasi'un alim. Her şeyi bilen Allah, her şeyden, her imkanı geniş Allah. Rabbim kabul eylesin.